Arkadaşlar merhaba. Bugün 10 Nisan Perşembe. Hepinize iyi akşamlar. Şirketlere ait haberleri sizlerle paylaşmaya çalışacağım. Burada söyleyeceklerim yatırım tavsiyesi değildir. Şimdi bugün BIST 100 endeksi arkadaşlar %0.68 yükseldi. BIST 100 endeksindeki işlem hacmi 91.6 milyar TL oldu ve endeks günü 9338.58 puandan kapattı. Dünkü işlem hacmi 97.5 milyardı. Salı gününkü işlem hacmi 90 milyar. Pazartesi günde işlem hacmi BIST 100 endeksinde 131.8 milyardı. Şimdi para giriş çıkışlarına baktığımızda bugün BIST 100 endeksindeki net para çıkışı 877 milyon TL oldu. BIST 30 endeksindeki net para çıkışı 523 milyon TL ve tüm hisseler bazında da borsamızda nette 3 milyar 889 milyon TL net para çıkışı vardı. Bugün nette en fazla para çıkışı olan hisselerde Türk Hava Yolları birinci sıradaydı. Türk Hava Yolları'nda net para çıkışı 438 milyon 253 bin TL. Akbank'ta net para çıkışı 384 milyon 521 bin TL. Yapı ve Kredi Bankası hissesinde net para çıkışı 326 milyon 629 bin TL. Pegasus'ta net para çıkışı 278 milyon 505 bin TL ve Trabzonspor hissesinde net para çıkışı 271 milyon 221 bin TL olmuş arkadaşlar. BOFA tarafına baktığımızda da Bank of America müşterileri bugün 125 milyon TL net satışla günü geride bıraktı. BOFA üzerinden bugün nette en fazla alınan hisselerde Aselsan birinci sırada. Aselsan'da net alış 631 milyon 960 bin TL. Ereğli hissesinde net alış 145 milyon 833 bin TL. Sasa Polyester'de net alış 133 milyon 982 bin TL. Batı Çim, Batı Anadolu Çimento hissesinde net alış 121 milyon 800 bin TL ve Koza Altın işletmelerinde net alış 118 milyon 774 bin TL olmuş arkadaşlar. Bugün pay geri alım yapan şirketleri de sizlerle paylaşacağım. Ensari Deri Gıda ortalama 20 TL 38 kuruştan 100 bin lot pay geri alımı yaptı. Rubenis Tekstil ortalama 24 TL 21 kuruştan 25 bin lot. Ofisiyem ortalama 38 TL 60 kuruştan 86.145 lot. Invesco Holding ortalama 222 TL 65 kuruştan 13.522 lot. Ahlatçı Doğalgaz ortalama 22 TL 17 kuruştan 170.840 lot. Özderici Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı AŞ 5 TL 12 kuruş ile 5 TL 13 kuruş fiyat aralığından 582.146 lot pay geri alımı yaptı.
Enerya Enerji ortalama 3 TL 72 kuruştan 4 milyon 250 bin lot pay geri alımı yaptı. Seğmen Kardeşler 22 TL 78 kuruştan 150 bin lot. Lokman Hekim Engürüs'a 18 TL 04 kuruş ile 18 TL 15 kuruş fiyat aralığından 50 bin lot. Asçe Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı AŞ'de 10 TL 49 kuruş ile 10 TL 56 kuruş fiyat aralığından 400 bin lot pay geri alımı yaptı. Evet, bugün yapılan pay geri alımları bu şekildeydi arkadaşlar. Bu akşam SPK'nın da bülteni paylaşıldı arkadaşlar. Bu bültende yine hem bedelli hem bedelsiz sermaye artırım başvurusu onaylanan şirketler var. Mesela burada Beşiktaş Futbol'un bedelli sermaye artırım başvurusu onaylandı. Beşiktaş'ın mevcut sermayesi 1 milyar 200 milyon TL'den 6 milyara çıkıyor. Yani burada 4 milyar 800 milyon TL bedelli şekilde sermayesini Beşiktaş artıracak. Katmerciler Araçüstü Ekipman Sanayi ve Ticaret AŞ'nin bedelli sermaye artırım başvurusu onaylandı. Katmercilerin mevcut sermayesi 1 milyar 76 milyondan 2 milyar 153 milyon TL'ye çıkıyor. Yani sermayesi 1 milyar 76 milyon TL artıyor. Süven Tekstil'in iç kaynaklardan 336 milyon TL'lik bedelsiz sermaye artırım başvurusu onaylandı. Süven Tekstil'in de mevcut sermayesi 224 milyondan 560 milyon TL'ye çıkıyor. Özsu Balık Üretim'in 60 milyon TL'lik iç kaynaklardan bedelsiz sermaye artırım başvurusu onaylandı. Özsu Balığı'nda mevcut sermayesi 60 milyon, yeni sermaye 120 milyon TL olacak. Maçkolik'in iç kaynaklardan 75 milyon TL'lik bedelsiz sermaye artırım başvurusu onaylandı. Maçkolik'in de mevcut sermayesi 25 milyondan 100 milyona çıkıyor. Hedef Girişim Sermayesi Yatırım Ortaklığı AŞ'nin de 565 milyon TL'lik bedelli sermaye artırım başvurusu onaylandı. Hedef Girişim'in mevcut sermayesi 565 milyondan 1 milyar 130 milyon TL'ye çıkıyor. Yani burada 3 şirketin bedelli sermaye artırım başvurusu, 3 şirketin de bedelsiz sermaye artırım başvurusu onaylandı. Bülten de arkadaşlar bu akşam saat 21.16'da paylaşıldı. Ereğli Tekstil'in finansalları açıklanmış. Ereğli Tekstil. Şöyle sadece net kar rakamını sizlerle paylaşacağım arkadaşlar. Ereğli Tekstil'in zarar varmış arkadaşlar. 2024'te zarar 1 milyar 470 milyon TL oldu. 2023'te ise net kar 1 milyar 852 milyondu. Esas faaliyet zararı 2024 yılında 468 milyon TL oldu. 2023'te ise esas faaliyet karı 1 milyar 687 milyon TL idi. Şirket arkadaşlar Ereğli Tekstil Turizm Sanayi ve Ticaret AŞ.
Şimdi Platform Turizm'in yeni iş ilişkisi haberi paylaşıldı arkadaşlar. Şöyle açıklamayı da sizlerle paylaşayım. Daha önce kesinleşen ihale kararını bildirdiğimiz İstanbul Büyükşehir Belediyesi Destek Hizmetleri Şube Müdürlüğü tarafından yapılan personel taşıma hizmet alımı işi 985 milyon TL artı KDV bedel üzerinden sözleşme imzalanmış. İşin başlama tarihi de 11 Nisan 2025. Yeni işinde ortaklık faaliyeti etkisinin olumlu yönde etkisi beklenmektedir denmiş arkadaşlar. Reysaş Gayrimenkul'ün kayıtlı sermaye tavanı işlemlerine ilişkin bildirim haberi var. Şöyle bakalım, mevcut kayıtlı sermaye tavanı 2 milyar, yeni kayıtlı sermaye tavanı 15 milyar olacak. SPK onay tarihi 3 Şubat 2025'ti. Burada esas sözleşme değişiklik tasarısı 10 Nisan 2025 tarihinde gerçekleştirilen şirketimiz 2024 yılı faaliyetlerine ilişkin genel kurul toplantısında kabul edilmiş arkadaşlar. SPK onaylanmıştı. Ticaret Bakanlığı'ndan da onay alınmış ve genel kurulda da onaylanmış. Evet, Reysaş Gayrimenkul'ün kayıtlı sermaye tavanı 2 milyardan 15 milyara çıkıyor. Reysaş Gayrimenkul'ün bir de kar payı haberi var. Kar payı dağıtmayacaklarmış arkadaşlar. Kar payı dağıtımı yapılmayacak. Burada şirketimizin 2024 yılı faaliyetlerine ilişkin 10 Nisan 2025 tarihli olağan genel kurul toplantısı yönetim kurulumuzun kar dağıtımı yapılmaması teklifi genel kurul tarafından kabul edilmiş. Lila Kağıt'ın finansallarını açıklayacağı tarih paylaşılmış. Finansallar 28 Nisan 2025 tarihinde açıklanacak. Yani 2025 birinci çeyrek finansallarını 28 Nisan 2025 tarihinde KAP'ta açıklanması planlanıyor. Alkım Alkali Kimya'nın kar payı haberi var. Evet, bu şirkette kar payı dağıtımı yapmayacakmış arkadaşlar. Adel Kalemciliğin finansallarını açıklayacağı tarih paylaşılmış. Finansallar 30 Nisan 2025 tarihinde KAP'ta açıklanması planlanıyor Adel Kalemciliğin. Ege Profil'in kayıtlı sermaye tavanı artırım işlemlerine ilişkin bildirim haberi var. Burada mevcut kayıtlı sermaye tavanı 120 milyon, yeni kayıtlı sermaye tavanı 2,5 milyar olacak. SPK 11 Mart 2025'te onaylamıştı. Burada Ticaret Bakanlığı'ndan da onay alınmış arkadaşlar. Burada 12 Mayıs 2025 tarihinde de olağan genel kurul toplantısında ortakların onayına sunulacakmış. Mevcut kayıtlı sermaye tavanı 120 milyondan 2,5 milyara çıkacak. Şirkette Ege Profil. Ford Otomotiv finansallarını açıklayacağı tarihi paylaştı. Ford Otomotiv'in de finansallarının 29 Nisan 2025 tarihinde KAP'ta açıklanması planlanıyormuş arkadaşlar. Finansallar açıklandığında bunları muhakkak kanalda sizlerle paylaşmaya çalışacağım. Aygaz'ın finansallarını açıklayacağı tarih paylaşıldı. Aygaz'ın finansalları da 29 Nisan 2025 tarihinde KAP'ta açıklanması planlanıyor. Sizlerle şirketlerin hedef fiyat seviyelerini de paylaşacağım.
Bunları atlamadan paylaşayım arkadaşlar. Kurumlar yine hisselerle ilgili hedef fiyat paylaşımlarında bulunuyorlar. Bir de şirket haberlerinde arkadaşlar AGESA'nın prim üretimi ilk çeyrekte %50 artmış. Şirketten KAP'a yapılan açıklamaya göre AGESA haberi arkadaşlar 1 Ocak 2025 ile 31 Mart 2025 dönemine ait prim üretimi hayat dalı 4 milyar 723 milyon TL, hayat dışı da 91 milyon TL olmak üzere toplamda 4 milyar 815 milyon TL olarak gerçekleşmiş. Böylece AGESA'nın prim üretimi geçen yılın aynı ayına göre prim üretimi %50 oranında artış göstermiş. Bir sigorta şirketinde daha rakam iyi gelmiş arkadaşlar. Şimdi tedbir getirilen hisseler var. Burada Bulls girişim sermayesinin payları 9 Mayıs seans sonuna kadar açığa satışa ve kredi işlemlere konu edilemeyecek. Ege Profil pay başına nette 0.85 TL nakit kar payı dağıtımını genel kurulun onayına sunacağını duyurdu. Vakko'nun da kar payı haberi var arkadaşlar. Vakko'da pay başına nette 3 TL 4 kuruş nakit kar payı dağıtımı genel kurulda onaylanmış arkadaşlar. Yine makine takım payları 9 Mayıs seans sonuna kadar brüt takas uygulanacakmış. Yine tedbir getirilen hisselerde Viking payları 9 Mayıs seans sonuna kadar emir paket tedbirle işlem görecekmiş. Ve şirket haberlerini atlamadan sizlerle paylaşmaya çalışıyorum. Şimdi HSBC Turkcell için hedef fiyatı 125 TL'den 140 TL'ye yükseltmiş ve tavsiyesini de al olarak korumuş arkadaşlar. HSBC Turkcell için hedef fiyatı 125 TL'den 140 TL'ye yükseltmiş ve tavsiyesini al olarak korumuş. Yine Yapı Kredi Yatırım BİMAS için hedef fiyatı 844 TL, tavsiyesini al olarak korumuş. Yine Yapı Kredi Yatırım Arçelik için hedef fiyatı 186 TL, tavsiyesini tut olarak korumuş. Yine hisse değerlendirmesinde Deniz Yatırım TAV Havalimanları için hedef fiyatı 460 TL, tavsiyesini al olarak korumuş. Yine Deniz Yatırım Türk Hava Yolları için hedef fiyatı 454 TL, tavsiyesini al olarak korumuş. Bir de dün paylaşılanlar vardı arkadaşlar. Global Menkul Değerler Erdemir'i model portföyünden çıkarmış ve BİMAS'ı yani BİM'i model portföyüne eklemiş arkadaşlar. Global Menkul Değerler Aselsan için hedef fiyatı 97 TL 7 kuruştan 151,5 TL yükseltmiş, tavsiyesini al olarak korumuş. Yine Global Menkul Değerler Çimsa için hedef fiyatı 55 TL 6 kuruştan 66 TL 9 kuruşa yükseltmiş ve tavsiyesini al olarak korumuş. Yine Global Menkul Değerler Emlak Konut Gayrimenkul için hedef fiyatı 16 TL 4 kuruştan 18 TL 8 kuruşa yükseltmiş. Tavsiyesini de al olarak korumuş. Kurumların hedef fiyatlarını da atlamadan sizlerle paylaşmaya çalışıyorum. Burada Excel paylaşamıyorum ama Excel'e işliyorum bunları arkadaşlar. Bilgisayardan kayıt yaptığım dönemlerde Excel tablosunda muhakkak bunları sizlerle paylaşacağım. Yani kurumlar hedef fiyat paylaştıkça atlamadan muhakkak listeye giriyorum ve bunları sizlerle paylaşmaya çalışıyorum. Ve şirket haberleri böyle arkadaşlar. Şirketlere ait haberleri sizlerle paylaşmaya çalıştım. Borsaya yatırım yapıyorsanız bu kanalı takip edebilirsiniz. Videoyu beğenmeyi lütfen unutmayın. Hepinize iyi akşamlar. Burada belirttiklerim de yatırım tavsiyesi değildir. Kalın sağlıcakla.